Biri var burada ama.
Burada aşağıda bizden biri var.
İşaretledim ya. Abi öldüm.
Nereden vurdu sen canım?
E, a- aşağıda bak aç gidiyor. Geri geliyor şimdi. Aşağıda ya.
Şşş.
Şimdi Greyhound'u arkaladık. Ağzına sıç.
O, onun bir ağzına sıç, o bizi piç ediyor hacı. Piyade canavarı o. Arkamdan delik deşik etti beni.
Greyhound George. Yalnız o da beni jortlattı.
Helal.
Ben de jortladım. Bu iş bu kadar.
Öldün mü?
İbne'de roket varmış.
O tabi onun roketi fena vurur hacı. Hacı roketi atıyor.
İyi vurdu hem de.
on dört level kendi base'inde, onunla boğuşamam. Bunlar göbekten geliyorlar sürü halinde. Edirne'ye girecekler.
Aldım onu.
Vur.
Yukarıda mı?
Çabuk bas, çabuk bas, çabuk. Arkana bak, arkana bak.
Yukarıda mı dedim?
Adam önünden geçti hacı senin. O da senin önünden geçti yani. Amına koyayım ya, şaka gibi.
Ben niye görmedim amına koyayım?
Ne bileyim amına koyayım, duvarın oradaydım. Adam önünden geçti, yukarıya çıktı, beni vurdu. Bütün bayraklar gitmiş, E'de doğuyorum.
Doğdum ben.
E'de E'ye girmeyeceğim. Ben bir Bursa yapalım. Bursa'yı bağlayalım. Bursa'ya gitmeye millet üşenir. Kaldırdığımız yere bak ya.
Abi doğdum öldüm. Karavinna tövbe estağfurullah.
Yatıyorlar oğlum. O taraf onların bölgesi. Oraya dışarı çıktığın anda yiyorsun. Şu Bursa'yı bağlayalım. Hadi be.
Oha tank ne ara çıktı? Babalar ben kaçıyorum.
Bursa boş, gel be.
Yarın mesai var
Abi.
El bitsin oğlum lan.
saat on iki.
El bitsin lan.
Kurşun atamadan öldüm.
İşim var yarın.
He la yarın gene işe gideceğim.
Ha o zaman tamam.
Salı günü de Süleyman Soylu geliyor. Mecbur gideceğiz. Sonra Allah kerim.
Ankara'ya mı geliyormuş?
Ankara e, şeye geliyor ya. Polis arama kurtarma açıldı ya.
Bilmiyorum ki.
Oraya gönüllü oldum. Bu AFAD'ın polis kolu gibi düşün.
O da iyiymiş.
Açılışa geliyor.
Ha açılış, anladım. Açılış sever onlar.
Tank vardı az önce solda. Vurmasın.
Onu umursamadan Adana'dan teğet geçebilirsem geçeceğim Charlie'ye bakalım. Adam kapının ağzında bizi beklemiş yalan resmen.
Reyhun abi.
Pom pompalı pompalı. Bir canı var ama şey yarım canı var. Ay, telefon gibi. Geliyorlar. Duydum. Lan tutmadı. Aa siktir git, doksan altı yedi. doksan altı yedi. Kulaklığımı düzelteyim bir dakika ya, çok
Aa! Hiç arkadan takip et.
Uğur'u da aldılar.
Yine K D bozacak.
Bütün bayraklar gitmiş hacı. Adamlar onun özgüveniyle saldırıyor hayvan gibi. Bu son turum. Topluca çıkarız.
いいか、目標を確保する。
Bizimkinin aldığı tanka baksana. İki roketle ölmek için almış onu anasını satayım.
Mal ama. Ben tükürsem daha çok vurur la adam.
Aynen öyle. Rakibin tankını saymıyorum bile yani.
Bunun otomatik topu çok güzel oluyor.
手榴弾を投げる。
Öldüm.
今だ、目標を確保しろ。
Ulan Bursa'ya fazla giden olmaz dedim. Bursa'da ne çatışmalar dönüyor var ya.
目標は そこだ。抑えろ。
Aa. Ulan arkada öldüm. Adam öldü.
Lan burada mıymış bu gerizekalı?
Arkamdaydı herif. Ben de yanına geleyim diye geliyordum hemen.
Şaka gibi.
Karşıma çıktı piç. Ödüm koptu.
Kişi kaldı bak solda. Sol. Öl.
Vurdum ikisini.
Ölmüş.
Öldürdüm.
行け。目標 を防衛しろ。
Ecelinden ölmedi.
<laughs> Sıktık öldü.
<laughs> Sıktık öldü yani.
Nerede?
Tara tara orospu çocuğu tara öldü. Ananı avradını. S D G kırk dört paramparça etti beni.
Allah.
Hadi be. Abi oyun dondu. Soldan biri vurdu. Öndeki tamamladı. Taradığım adam tamamladı resmen.
Allah.
Tanklarını gördüm.
Üçümüz de medik miyiz?
Galiba.
Evet.
Hala vuruluyorum lan.
注意しろ。そこは危険だ。それで手当てしろ。もうバッチリだ。
Hadi be mermi, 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 mermi. Mermi. Beyler tek kalmışım ben kenarda ya. Bir kişi kaldı C V P'lerden. on kişi birden olurlar şimdi onlar orada. Millet birbirini kaldırıyor bakalım. Nasip. Hiçbiri medik değil.
やられた。
Buraya yakın olan var mı? on iki metre bir medik geliyor. dokuz, sekiz ya da sekiz, dokuz. Adamın umurunda değilim ya la.
チキショウ、撃たれた。
Vay amına. Harbi gelmiyor ya la adam. on metre umursamadı gidiyor. Sikeyim senin oynayacağın oyunu. Mamba doğuyorum senden.
Gel.
Doğdum.
くじけるな。
Adam orada.
目標を守れ。
Ölsene be.
よし、大丈夫だ。もうやられるなよ。
Adam arada duruyor. elli iki ile vurmuş lan. Arada arada. Yıkıntının içinde.
Göremedim lan.
Sen...
Yıkıntının içinde ya şeyde. Öldü göt.
見えるか？注意しろ。
Vay şerefsiz, öyle bir yere yatılır mı ya?
至急、この場所にブイワンによる爆撃を要請。
Aferin. Dayıymış.
D'ye V bir attım.
İyi yapmış. Bekle bari öyle, ölme bari.
Yok yok yok. Charlie'ye gireceğim. İki kişi varmış sadece anasını satayım. Ateş etsek de ölürlerdi zaten. V bire gerek yoktu. Sivaslı var burada.
これでいける。後で。
Sivaslı'yı kaldırayım mı?
Hasta adam.
治 療完了。
Pompalı var.
Ceyhan bizimdir ha gayret.
Adam sağda.
目標を確保しろ。そこだ。気をつけろ。
Biri koşuyor sanki.
これで治療しろ。
Mayın, mayın. Biri geldi, bomba attı, ben dışarı.
Yakaladım. Delta'yı bizimkiler alır. Aynen.
Çık çık, yavaş yer var mı?
Hadi be. kırk sekiz, kırk sekiz, kırk sekiz süper.
Aa, mermim bitmiş.
Lan vurdum.
Ama yeri var burada.
Nereye var?
Solda adam spatlandı. Önünde bir adam.
航空支援が必要だ。この地点に爆撃をくれ。
Önümüze bombardıman attım kapıdan dışarı çıkan olursa diye. Kimse çıkmadı, arkaya gidiyorum.
いいか、目標を確保する。
Öldüm.
El bombası patlamadı la. Şakaya bak. Bende var herhalde problem.
Patlamayabiliyor kanka, belli olmaz.
よし、大丈 夫
El bombası bu.
E L bir fırlatmıştım abi.
だ。もうやられるなよ。行くぞ。目標を抑えるんだ。
Biri var bayrakta ama.
手榴弾を食らえ。
Bursa'ya bizim piyadeler geldi. Hadi be. on beş vurabildim. Matsen var. Build. Sadece on beş vurabildim. Helal olsun.
Alamadım adam.
Kanka ona on beş vurdum ben sadece. Beni de yedi ben. Dolanmaya çalışacağım şimdi. Strum Tiger geliyor bizim.
目標を落とすぞ。
Beni niye bıraktınız ya?
Ben arkaya dolandıydım. Sen o sıra öldün ya. Geliyor, geri geliyorum şu anda oraya doğru.
Öl.
Charlie'den adam çıkarsa beni vurur. Bakalım ne olacak. Vurdum götü.
もうバッチリだ。さあ行け。
Charlie.
Solda ses geliyor.
Var var.
Çıkar çıkmaz bana sıktı biliyor musun?
Bana sıkıyordu, sana geldi oğlum. Bir saattir oradayım ya ben.
Amına koyayım. Öldüm ama aşağıdaki kişi var.
Hadi be. Ya siktir git kardeşim ya. Siktir git abi. Şaka mı bu? Şaka mı bu? Vergun no beni aldı ya.
Abi üç kişi şurada. üç kişi.
Al sana.
Anam aşağı inerken öldüm lan.
Adamı kaldırdı amına.
Ölüyüm hacı, ölüyüm, ben de ölüyüm. on iki metrede bir tane medik var. on beş metreye gitti. yirmi üç metrede biri daha geliyor.
Benden de o.
O da öldü.
Benden de o.
Kalkıyorum hemen, dur. Maçı kaybedeceğiz. Hızlıca da doğdum. Charlie. Ulan! Ulan! Siktir! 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 Eşek kafam. Siktir! Adam önümde hacı. Adam önümde. Heh, buydu. Soldaki herife şarjör boşalttım. Bunu unuttum. Duymadım resmen. Duymadım adam.
Olur olur olur. Da.
Bedavayı öldürdü. Kendi de şaşırdı ya. Eli ayağına karıştı be beni, beni vurunca.
Sevinmekten öldü salak.
Yemin ediyorum utandı ya. Yüzü kızardı ya nasıl vurdum diye.
Var mı ki o yüz?
Şerefsiz piç. <laughs>
Oo.
Öldüm ya.
Ben de ölüyorum kardeşim şu an, ağzıma sıçıyorlar. Oyun dondu. Oo, oyun fena dondu. Kaldırdılar mı sizi?
Yok çok adam var. Onlar, onlar birbirlerini kaldır.
Ortada kaldık.
医療品追加だ。
Oğlum oyun felaket donuyor benim. Öyle böyle değil.
全員注意しろ。そこだ。
Lan düştü.
Ata ata buraya mı attın amına?
そこだ。そこに注意しろ。
Ay siktir lan, ne güzel arkaladıydım be.
Delta'yı bizimkiler alır.
E'yi alalım bak. E- E'yi alalım.
E'yi alamayız.
Oğlum var ya, kursağımda bıraktılar ya.
Tank, tank girdi ama oraya. Bizim tank girdi.
Bizim tank gitsin abi. E bize göre değil.
手榴弾を使う。
Her yerden mermi gelecek.
よし、これでいける。治療完了。
V bir geliyor. İyi görenimiz yok.
その目標を確保しろ。
Ada.
Hadi be. Hadi be. Hadi be. yirmi dokuz level sağ köşeden vurdu gitti. Eşek kafam. Neredesiniz? Wow. Dışarıda mı kaldım ben?
Buradayım.
Ben de buradayım. Hadi be. Mamba bıçak yedi.
Yok.
Yo. S S G'li kafaya sıkmış.
Yok, o sürttü beni.
Adam vardır buradan, ses geliyor bir sıra.
Oğlum çok adam var ya. Ölümüne geldim yemin ediyorum ya.
Kalabalık oldu birdenbire. Mamba'da doğdum ben.
手榴弾を投げる。よし、大丈夫だ。もうやられるなよ。さあ立て。もうバッチリだ。さあ行け。
Hadi be, hadi be. Of. Nereden gördün lan sen beni? Allahsız kitapsız. Oyun donuyor hayvan gibi. Arkamdan tarıyor.
Oo, arkamdaymış.
Yukarıda mı aşağıda mı?
治療完了。
Yukarıda.
Aa, anladım. Ben de öldüm.
Aynen.
Bizim adam bakıyor. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun oğlum sen? Sivaslı.
Enayilik yapıyor mu?
Sivaslı.
Sivaslar öyle olmazdı ama.
<laughs>
<laughs>
Baktı bir şeyler oldu, anlamadım.
Nereye gidiyoruz? D'ye mi?
Sen de doğacağım.
B'de doğdum ya.
Bursa'ya doğru koş derim ya da Denizli'ye. İkisinden biri sen seç.
Denizli'ye gidelim.
Yardır. Abi çok kötü oyunum donuyor benim. Bir sıkıntı yani,
ほら、 受け
Senin bir
haberiniz olsun.
取 れ。
şey ısınıyor galiba.
医療品だ。
Kanka ya yetmiyor artık, öyle düşün ya, yetmiyor.
Yine iyi götürüyor diyor. Ha?
Yani idare ediyoruz abi.
目標を確保しろ。
Yani yüz F P S olunca mutlu oluyoruz, öyle söyleyeyim sana, herhangi bir yere bakınca. yetmişe, seksene, altmışa çok düşüyorum yani.
Oğlum görme orospu çocuğu, görme görme.
よし、これで いける。
Esperatı ne yapıyorsun?
Tank mı? Abi tank var orada. Aa vurdu, beni de vurdu.
Ezbere atıyor ezbere.
ふざけやがって。
Şu paralı tank var ya, onu getirmişler.
Paraltan komşular.
Yani Suttum Tiger'ın zıttı var ya, Church bilmem ne.
Aa, Crocodile. İşte bunu istemiyordum.
全員目標の守備に当たれ。これで治療しろ。そこには注意しろ。手榴弾を食らえ。
O nasıl bir vuruş? Senin emberini o kadar güzel.
Ulan burası siyah alan, siyah alan, siyah alan beş saniye. Kardeş burası niye beş saniye? Bana bir anlatsana amına koyayım. Of. beş saniyede gittik ya. yirmi yedi altmışa gayret. Delta'da hemen doğuyorum, D'ye gidiyor.
目標はそこだ。抑えろ。
Kanka orada siyah alanda duruyor eleman, dikkat edin.
手榴弾。
Garip şeyler yaşadım biraz önce. Anlatamayacağım kadar utanç verici.
今だ。目標を確保しろ。
Bayrak almazsak oyun gidiyor beyler. Aa ben öldüm.
Benden benden de o.
yirmi dokuz öldüm, şimdi öldüm. D'yi alıyordum. Adam üstte, üstüme atladı. Kimse yok. Tek başımayım. Biri geldi. O da öldü. Adamı vurmuyor. otuz bir on dokuz. Ha gayret.
やられた。
Kardeşim revive'a gidelim, revive'a. Kimse ölmemeli şu an.
ビーワンに
Ananı sikeyim gittim. K yedi. beş tane vurmuşum herife. V biri geldikleri yolun ortasına attım ama bir işe yarayacak mı bakalım.
O kadar biriktirmiş miyiz lan?
İkinci V biri bir tane bombardıman attım bir de. İki V bir bir bombardıman. İkisi öldü.
Vay
İkisi de öldü beyler. yirmi üç bir yirmi üç sıfır yendik, tamam. dokuz kere öldüm ama değdi. G G. Bunu kaydedeyim. Of. İyi yordu ama. Bildiğin üç kişi mi aldık lan? Oyunu harbi bildiğin üç kişi almışız ha. Scoreboard'a bakar mısın?
Ne var babam?